Hemşire hanım, böyle 5-6 yaşlarında bir çocuk getireceklerdi, erkek.
Yok gelmedi, biz de onu bekliyoruz.
Ha, gelmedi daha.
Onu bekliyorlarmış.
Yok yok, gelmemişler daha.
Onu bekliyorlarmış. Gelmemiş. Gelmemiş.
Bize hiçbir şey anlatmıyor ki.
Gelmemiş. Nasıl anlatsın kadın bu halde ya? Onlar mı? Yusuf.
Hayda. Ne işi var lan bu adamın burada?
Oğlum. Ne olmuş Yusuf? Anneciğim. Ay Yusuf.
Yusuf.
Baba bakmış çocuğu.
Ya kim bulmuşsa bulmuş çocuk niye bu halde?
Anneciğim. Yusuf. Yusuf oğlum. Anneciğim.
Ceylan. Ceylan tamam bırak ilgilensinler, anlatacağım.
Yusuf oğlum. Oğlum.
Sakin.
Oğlum. Anneciğim. Anneciğim. Yusuf. Yusuf oğlum. Oğlum. Yusuf.
6 yaşında.
Yusuf.
Çok kan kaybetmiş. Sol böbreği alınmış.
Durun, giremezsiniz.
Tamam hemen bakalım.
Lütfen müdahale
Ceylan. Ceylan. Ceylan.
Oğlum ne oldu anlat bana, nerede buldun onu söyle bana.
Sakin ol, her şeyi anlatacağım. Sakin ol, bırak müdahale etsin.
Yusuf, anneciğim. Anneciğim ben buradayım, merak etme.
Ameliyat bölgesinde çok fazla ödem var. Böbreğin alınmasından kaynaklı olabilir. İç kanaması var. Ameliyat alacağız. Hastayı hazırlayalım.
Böbrek diyorlar, kan kaybetmiş diyorlar.
Güçlü ol.
Böbreğini mi almışlar oğlumun?
Ne? Böbreğini mi çalmışlar?
Yusuf. Böbreğini mi almışlar oğlumun?
Ceylan.
Böbreğini mi almışlar?
Ceylan.
Ameliyata alacağız. Hastayı hazırlayalım.
Ameliyata giriyor.
Senin güçlü olman lazım şu an. En doğru yerdeyiz. Lütfen bırak işini yapsınlar. Sakin ol. Lütfen.
Annemi ne olur kurtarın onu, ben bir kez göreyim. Bir kez göreyim ne olur ne olur müsaade edin bir kez göreyim. Anneciğim. Anneciğim. Oğlum. Oğlum. Bebeğim ben seni gözümden sakınırken kim kıydı sana böyle? Güzel oğlum. İyileşeceksin annem. İyileşeceksin güzel oğlum benim. Anneciğim ben buradayım, bekliyorum seni oğlum. Sana söz veriyorum, seni burada gözümü bile kırpmadan bekleyeceğim. Şimdi sen de bana bir söz vereceksin. İyileşeceksin tamam mı? Tamam mı? Ayağa kalkacaksın tamam mı? Annen seni burada bekliyor oğlum. Her şey yoluna girecek, hiç merak etme tamam mı?
Ceylan hadi gel. Ceylan.
Sakın beni bırakma ama.
Ceylan ameliyata girmesi gerek lütfen.
Sakın beni bırakma tamam mı?
Ceylan hadi.
Gitmemiz gerek.
Oğlum sakın beni bırakma Yusuf. Yusuf'um sakın beni bırakma, bekliyorum seni.
Ceylan tamam.
Bekliyorum. Ceylan gel hadi gel gel hadi ameliyathaneye. Oğlum tamam.
Ceylan lütfen.
Oğlum sakın beni bırakma tamam mı? Sakın beni bırakma. Hadi hadi ameliyathanede bekliyorum. Çıkışında bekliyorum. Yemin ederim ona bunu yapanları ellerimle bulacağım. Ellerimle geberteceğim onu, yemin ederim. Ona bunu yapanları bulacağım.
Hasta giriş 2 numaralı ameliyathaneye alıyor.
Ne oldu?
Ameliyat için her şey hazır mı?
Yusuf, Yusuf annem, annem Allah rızası için kurtarın onu ne olur.
Anestezi tamam mı? Sterilizasyon sağlandı mı?
Elimizden geleni yapacağız.
Ne olur kurtarın anneciğim. Anneciğim ben burada bekliyorum annem.
Lütfen hanımefendi, lütfen burada kalın, giremez.
Anneciğim.
Ceylan.
Bekleyin.
Ceylan. Ceylan. Tamam sakin ol. İyi olacak Yusuf. Korkma.
Sen nerede buldun onu? Nerede buldun? Sen mi kurtardın?
Senin şu an toparlanman lazım. Yusuf için. Tamam mı? Vakti gelince her şeyi konuşacağız.